Merhaba sevgili izleyenler, Uyur Gezer'e hoş geldiniz. Dünya Türkiye'nin etrafında dönmeye devam ediyor. Dünyanın bütün ülkeleri ülkemizi gıptayla, ibretle, imrenmeyle, hayretle, hayranlıkla, şaşkınlıkla, kaygıyla, ızdırapla ve alerjiyle izlemeye devam ediyorlar. Ve ülkemizle biz de gurur duymadığımız bir gün bile geçirmiyoruz. Yine gururlanacağımız mükemmel bir olay oldu sevgili izleyenler. Aslında devletimiz, hükümetimiz bunu çok duyurmak istemiyordu ama ne yazık ki bu bilgi sızdı. Çünkü kimseyi ezmek, kimseyi hakir görmek, kimsenin güçsüzlüğünü, zavallılığını yüzüne vurmak gibi bir alışkanlığı yok. Amerika Birleşik Devletleri'ne adalet dersi vermeye karar vermiş ülkemiz. Biliyorsunuz Amerika adalet konusunda yerlerde sürünüyor, rezil bir durumda. O yüzden de Adalet Bakanımız Sayın Abdulhamit Gül, gidelim şunlara bir adalet dersi verelim. Şunlara bir konferans verelim de bir adalet sistemlerini bir düzeltsinler diye düşünmüş. Ne kadar isabetli bir karar bu. Tabii Amerikalıların böyle şeylerde gözü yok. Niye? Adalet sisteminin kötü olması onların işine geliyor. Birilerinin ekmeğine yağ sürülüyor. Tabii ki Adalet Bakanımız bundan çok müteessir olmuş. Gidelim demiş, bir konferans verelim. Davet etmişler. Kimse gelmiyor. Yok. Hiç niyetleri yok. Cahil kalmaya kararlılar. Cehalette ısrarcı olan Amerikalıları ikna etmek için demişler ki katılımcılara üç yüz ellişer dolar vereceğiz. Sen bak, üç yüz elli doları duyunca kayıtlarda patlama olmuş. Müthiş bir sıra. En başta Trump üç yüz elli dolar güzel para demiş. Şimdi nereden baksan iki bin lira falan yapıyor. Amerikalılar sıraya geçmişler. Paraya düşkün bir millet tabii. İşte bu yüzden de sevgili izleyenler, Amerika'ya böyle bir adalet seyahatine, adalet seferine çıkıyoruz. Yeni doğmuş bebekleri, hamile kadınları bile kanundaki açık maddeye rağmen cezaevine atma haysiyetsizliğini, onursuzluğunu, şerefsizliğini ve çapsızlığını gösteren bir Adalet Bakanı'na gereken dersi vermek için Adalet Bakanımız Sayın Abdulhamit Gül Amerika'ya gidiyor. Ama ne oluyor? Türkiye'deki kalbi kılçıklı, beyni kurtlanmış dış güçlerin maşası olan öküz altında buzağı arama medyası bu olayı sanki büyük bir skandalmış gibi duyuruyorlar. Arkadaşlar bu bir skandal değil. Bu bir iftihardır, bu bir gururdur ya. Bu kazanılmış bir meydan muharebesidir. Bu çok büyük bir zaferdir. Amerika'ya gidiyoruz, bahşiş dağıtıyoruz. Neden? Azıcık gelsinler de insan olsunlar, adalet öğrensinler diye. Dünyada adalet konusunda bizden başka konuşmaya hakkı olan herhangi bir kimse var mı? Soruyorum size. Türkiye'de Adalet sisteminden şikayetçi bir kişi bulabilir misiniz? Haksızlığa uğramış bir kişi bulabilir misiniz? Velev ki haksızlığa uğramış olsun yanlışlıkla. beş dakika sürmez. Anında çözülür. Ama Amerika'da öyle mi? İnsanlar sebepli sebepsiz gözaltına alınıyorlar. Uzun tutukluluklar var. Cezaya dönüştürülmüş. Millet hapisten çıkamıyor. Sadece devletin problemi değil. Halk da bu konuda çok feci durumda. E, masumsa çıkar canım. E, bize niye bir şey olmuyor arkadaş? E, vardır onda bir şey. Vardır, vardır, hak etmiştir o diye son derece çürümüş bir toplum vicdanı var. Şimdi Türkiye bunu elinin tersiyle itemez. Orayı da kurtarması lazım. Çünkü dünya bizden bir şeyler bekliyor. Bunun farkında olan dünyanın en adil Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gidip konferans verecek, adalet dersi verecek Amerikalılara. E gelsinler diye ikna etmek için de üç yüz ellişer dolar vereceğiz demiş. Ne var bunda ya? Bu güzel bir şey. Amerika'ya bahşiş dağıtıyoruz. Bakın ben buradan dış güçlere falan seslenmiyorum. İçerideki dış güçlerin maşalığını yapan ama maşa olduğunun da farkında olmayan kimselere sesleniyorum. Kabul edin ya da etmeyin. Artık Türkiye bir dünya devidir. Artık dünyada bizim haberimiz olmadan bir yaprak bile kımıldayamaz. Bunu kabul edin. Amerika. Amerika bitti artık. Amerika finish. Amerika pert. Amerika cort. Amerika mort. Game over. O iş bitti artık. seksen iki New York, seksen üç New Jersey, seksen dört Manhattan, seksen beş Chicago, seksen altı Washington, seksen yedi Ohio. Amerika bitti artık. Şu anda belki haberiniz yok ama Amerika'da yüz binlerce insan Türkiye'ye iltica etmenin yollarını arıyorlar. Türkiye'den vize alabilmek için aman Allah'ım ne çileli yolculuklara katlanıyorlar. Haberiniz bile yok. Yok, haberiniz yok. Bundan haberiniz yok. Ya benim var ama mesela. Ve zaten biliyorsunuz Amerika'ya bir adalet dersi vermemizin zamanı gelmişti. Daha yakın zaman önce Cumhurbaşkanımızın pek kıymetli korumaları gittiler. Ne yaptılar orada? Bütün Amerika'ya insanlık dersi verdiler. Ama akıllanmıyorlar. Şimdi de bir adalet dersi verelim. Olsun, parayla verelim. Üstüne para verelim ama gelsinler, izlesinler. İnsan olsunlar, insan. Ama bakın sevgili izleyenler, bunlar rastlantı değil. Bunlar çalışmadan olacak şeyler değil. Bir ülkenin bütün sisteminin çok iyi çalışması lazım ki her tarafta başarılı olabilelim. Bakınız Diyanet İşleri Başkanımız bir açıklama yaptı bayramla alakalı. Gerçekten İslam aleminin kanayan yarasına parmak bastı. Diyanet İşleri Başkanı deyip geçmeyin. Diyanet İşleri Başkanı'nın işi başından aşkın. Öyle kolay kolay bu mevzulara giremiyor.
Dünyanın bütün derdiyle dertlenmesi lazım. Dünyadaki bütün problemlere çare araması lazım. Bu konulara dair derin düşünceler, derin araştırmalar yapıyor. Ama başka yerlerde öyle mi? Rahipler, papazlar, şunlar bunlar o dinlerini siyasete alet etmişler. Gitmişler politikacıların yanında kukla gibi, maskot gibi, bostan korkuluğu gibi cübbeleriyle şunlarla bunlarla duruyorlar. Ama bizim Diyanet İşleri Başkanımız çok şükür o tıynette birisi değil. Ne dedi? Ramazan bayramına şeker bayramı demeyin dedi. Yapmayın dedi. Bakın bu İslam aleminin kanayan yarası. Yüzyıllardır çözülemeyen bir problem. Zaten bir tek bu var. Yani bir sürü büyük problemi çözmüş, dünyanın bütün sorunlarına çare üretmiş bu insanlar bir tek buna çözüm üretememişlerdi. Büyük bir cesaret örneği gösterdi ve dünyanın çok büyük bir kesimini karşısına alıp Ramazan bayramına şeker bayramı demeyin dedi. Neden? Yanlış yapıyorsunuz dedi. Ramazan bayramını şeker bayramı zanneden binlerce, on binlerce, yüz binlerce Müslüman baklava yemek sevap zannediyor Ramazan bayramında. Kadayıf yemek sevap zannediyor. Lokma tatlısı yersek sevabımız katlanıyormuş zannediyor. Oldu olacak buna glikoz bayramı diyelim. Böyle bir şey olmaz. Bu İslam aleminin en büyük problemiydi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ne yaptı? Olaya son noktayı koydu. İşte budur. İşte din adamı budur. Din budur, adam budur. Şimdi sevgili izleyenler, biz bizeyiz. Benim bir sitemim olacak. Biliyorsunuz biz dünyaya adalet dersi, insanlık dersi verirken bir yandan da demokrasi dersi vermeye devam ediyoruz. Bütün dünya bizi bu konuda ibretle izliyor. Verdiğimiz demokrasi dersi tam olarak yeterli gelmediği için İstanbul seçimini tekrar ediyoruz. Bakın seçim bu şekilde yapılır. Dikkatlice izleyin. Yani resmen YouTube kanalı açmış gibi davranıyoruz dünyaya, anlamıyorlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere bir seçim nasıl yapılır bunu tekrar tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptığımız seçimleri beğeniyorsanız likelamayı, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve mutlaka seçimlerimize, demokrasimize abone olun. Türkiye'nin demokrasi kanalı dünyaya demokrasi dersi veriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir durum var. Ama anlamak istemeyenlere, anlayamayanlara, kafası basmayanlara İstanbul seçimini bir kez daha tekrar ederek göstermeye çalışıyoruz. Ve biliyorsunuz sevgili izleyenler, dünyanın diğer ülkelerinde olmayan bir şey. Seçimden önce rakiplerin çıkıp medeni bir şekilde tartışması. Demokrasi kültürünün olmazsa olmazı bizde var ama dünyanın başka hiçbir yerinde yok. Bu dersi de vermek için bir tartışma yapılacak. İstanbul'daki iki önemli aday çıkacaklar televizyonda insanca, medenice, zaten alışık olduğumuz, sürekli yaptığımız bir şeyi yapacaklar. İşte bu program hangi kanalda olsun, moderatör kim olsun diye bir tartışma vardı. Ben de buradan Üzüntülerimi dile getireceğim. Bazı işte isimler geçiyor. Acaba hangisi daha tarafsız sunar? Acaba hangisi daha düzgün sunar? Sanki ülkemizin medyasında bir tarafsızlık problemi varmış gibi gösteriliyor. Neden benim adım geçmiyor acaba? Neden kimse Ahmet Bozkuş'u teklif etmiyor? Neden Twitter'da adımı ben T T listesinde göremiyorum diye birkaç gündür üzülüyorum. Ha umurumda değil, ben bütün dünyaya burada tarafsız yayıncılık dersi veriyorum. O ayrı ama ülkemin böyle tarihi bir anında neden ben moderatör olamıyorum diye düşünmeden edemiyorum. Yani benden daha tarafsızını mı bulacaksınız? Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Ya sonuçta ben C H P'nin adayı malum şahısla eski meclis başkanımız, başbakanımız, ulaştırma bakanımız, ülkemizdeki büyük hizmetleriyle gönülleri fetheden gençliğin kankası, sempatik insan, Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Binali Yıldırım arasındaki tartışmayı yönetebilirim gayet tarafsız bir şekilde. Malum partinin adayı olan malum şahsa da korkusuzca sorular sorabilirim. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Binali Yıldırım'a da son derece açık ve net sorular sorabilirim. Ha bana teklif gelmezse ne olur? Küser miyim? Bırakıp gider miyim yayıncılığı? Bırakmam. Yapmam öyle bir şey. Ama ne olur? Küçük bir kalp kırılması yaşarım. Yine de ülkemizin nazar boncuğu olsun. Olur böyle şeyler diye sineye çekerim. Buradan kendi çapımda yine yüz milyonlara hitap etmeye devam ederim sevgili izleyenler. Biz bizeyiz sonuçta. <laughs> Ne olacak canım? Bu kanal benim neyime yetmiyor yani. Yani onlar yalvaracaklar. Ne olur diyecekler. Sizin kanalda bir tartışma yapalım diyecekler. E o zaman da bilmiyorum yani ben aynı fikirde olur muyum o gün geldiğinde?